12 numaralı Süper Tay kaldığı baksın dışında. Ve 12 numaralı Süper Tay da kulvarına doğru yöneliyor. Süper Tay da starttaki yerini alıyor. Start verildi ve koşu başladı. Oğuzhan 3 boy kadar tereddütü çıktı. Dartino koşunun liderliğini alır. İçinden Uğurkan'ın ve Disney'in gayretlerini görüyorum. Süper Tay'la beraber en iç kulvardan da 9 numaralı My Volga atak yapıyor ve My Volga atak yaparak Dartino ve Uğurkan'dan koşunun liderliğini alıyor. Dördüncüde Süper Tay sarkıyor ve 1200 startına doğru gidiyoruz. My Volga yarım boyluk liderliğini koruyor. Dış kulvardan Dartino'nun ve Hombre'nin de gayretlerini görüyorum. Ve 1200 startı geçiliyor. My Volga asfaltlı liderliğini koruyor. Orta kulvardan Hombre atak yapıyor. Dartino ile beraber işlenen Disney'in, Süper Tay'ın ve Uğurkan'ın atak yapmaya çalıştığını görüyorum. Ve 1000 startına doğru gidiyoruz. Orta kulvardan My Volga asfaltlı liderliğini koruyor. Dışından Süper Tay'ın şimdi atak yaparak koşunun liderliğini almaya çalışıyorum. Görüyorum aralarından da Dartino da alıyor. Şimdi Dartino ve Süper Tay arasında liderlik mücadelesi var. Dış kulvardan Süper Tay koşunun liderliğini alıyor. Ve 800 startı geçirken de farkı 2 boya kadar çıkartıyor. Dartino ve Uğurkan takip ediyor. Dördüncüyle Siciliano sarkıyor ve son 600 metreye doğru geliyor. Süper Tay farkı 3 boya kadar, 4 boya kadar çıkartıyor. Son 600 metreyi Süper Tay 3 boy farkla lider olarak giriyor. Diğerden Uğurkan'ın ve Siciliano'nun gayretlerini görüyorum. Ve son viraj dönüyor. İç kulvardan Süper Tay koşudaki liderliğini koruyor. Orta kulvardan Uğurkan, Uğurkan dışında Siciliano, Homre'nin ve Dartino'nun gayretleri var. Son 400 geçiliyor. Süper Tay koşudaki liderliğini koruyor. Orta kulvardan Uğurkan, Uğurkan dışından da Siciliano geliyorlar, evet. Son 300 metreye doğru geliyoruz. Orta kulvarda Uğurkan içinde Süper Tay mücadelesine dış kulvardan Siciliano da katılıyor, evet. Son 200 metreye doğru geliyoruz. Orta kulvarda Uğurkan, içinde Süper Tay, dışından da Siciliano atak yapıyor. Uğurkan hakim olmaya çalışıyor. İçinden Süper Tay da bu mücadeleyi bırakmıyor. Bir boy kadar Uğurkan koşu lideri ve Süper Tay'ın önünde erkek tay deneme koşusunu 14 numaralı Uğurkan kazanıyor. 12 numaralı Süper Tay ikinci. 11 numaralı Siciliano üçüncü ve son hatayla 7 numaralı Maya ise dördüncü oluyor sevgili seyirciler.